Başkanım, ayağınızı yukarı atıyorsunuz, merdivene sıkıştıracaksınız.
Bizi çıkarmazsanız seviniriz. Şöyle. Hadi bakalım. Gökhan abi.
Pardon.
İnşallah bereketli, dolu dolu bir sezon olur. Temennimiz, ümidimiz o. Ee, birkaç gün önce de Katırlı'da, Gemlik'te yapmıştık. Ve orada da güzel bir memnuniyet olduğunu gördük. Ee, İnşallah temennimiz, ümidimiz diğer ürünlerde de aynı şekilde süreç devam eder. Ben şunu ifade edeyim. Aslında belediyenin tarımla alakalı konu asli işi olmamasına rağmen Tarım A Ş marifetiyle fide fidandan tohum desteğine varana kadar, yine malzeme ekipman desteğine varana kadar Hagel marifetiyle de ciddi destekler veriyoruz. iki bin on, ben söylemiyorum, rakamlar söylüyor. iki bin on yedide Bursa'nın tarım ihracatı yüz seksen dört milyon dolarken geçen sene Bursa'nın tarım ihracatı beş yüz altmış dokuz milyon dolar oldu. Allah'a hamdolsun yaptığımız bu tanıtım, reklam, lansman çalışmaları sayesinde Bursa'nın siyah inciri de, ahududusu da, yaban mersini de, yine, e, zeytini de, nektarisi de, diğer ürünleri de ciddi rağbet görüyor. Bursa'nın toplam yüz ölçümünün yüzde otuz dördü tarım alanı, yani üçte biri ve bunun da yüzde on ikilik kısmı, e, zeytinlik, yani bu da yetmiş sekiz bin dönüm alana tekabül ediyor. E, ilimizde meyve veren zeytin ağacı sayısı on bir milyon sekiz yüz yirmi bin, İznik'te ise bir milyon dokuz yüz elli bin civarında zeytin ağacı var. Meyve veren zeytin ağacı var. Tabii ağaç sayısı da her geçen gün artıyor. Bursa'da iki bin yirmi iki yılı zeytin rekoltesi yüz seksen yedi bin tonken İznik'te bu oran otuz üç bin ton civarında. Erken uyarı sistemi yaptık Büyükşehir Belediyesi olarak biz ve bunu yine İl Tarım Müdürlüğümüzün sistemine dahil ediyoruz. Takibatını onlar yapıyorlar. Yine dediğim gibi ürünün geliştirilmesiyle alakalı da farklı çalışmalar, destekler diğer ürünlerde de veriliyor. Ee, şunu ifade edebilirim. Ee, bu sene İnşallah fiyatımızın da iyi olduğunu görüyoruz. İnşallah temennimiz sonuna kadar bu şekliyle devam etsin. Ee, Tarım A Ş olarak biz destek vermeye, katkı vermeye fide fidanla alakalı yüzde elli idi hibe oranı. Bunu yüzde altmışa çıkardık bu sene. E bugün de arkadaşlarımız yine zeytin fidanı da getirdiler dağıtımıyla alakalı. Onunla ilgili de e, yine e, sembolik olarak dağıtımları da gerçekleştirecek. Söylemek istediğim şu, e, eğer işimize gücümüze sahip çıkarsak tarımla alakalı daha çok kat edeceğimiz mesafe var. Muhakkak girdi maliyetleri ve farklı konularla alakalı sıkıntılar var ama hükümetimizin o konularla, konularla alakalı çalışmaları var. Değmediğimiz, dokunmadığımız bin altmış tane mahallede Allah şahidimdir hiçbir yer yok. Göletler yapıyoruz, sulama suyu tesisleri yapıyoruz, altyapılar yapıyoruz, mahalle konakları yapıyoruz. Değmediğimiz, dokunmadığımız nokta yok. Ben şunu son olarak söylemek istiyorum. Yani tarımla alakalı İl Tarım Müdürlüğümüz aslında birinci derecede yetkili kuruluş. Allah razı olsun İl Tarım Müdürümüzden, ekibinizden, ekibinden ortaklaşa çalışıyoruz. Yani biz işin başında olalım, sonunda olalım, yanında olalım. Hiç önemli değil nerede olduğumuz. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin, Tarım A Ş'nin, HAGEL'in tüm imkanları bu konuyla alakalı seferberdir. Yeter ki tarımla alakalı standartlarımızı arttıralım. Bakmayın siz işte biz eskiden tarım ülkesiydik, artık tarımla alakalı iyi rakamlarımız yok denildiğine. Biz aslında iyi bir tarım ihracatçısıyız aynı zamanda ama daha çok atıl kapasitemiz var. Onları da değerlendirmemiz lazım ve modern tekniklerle bu işi yapmamız lazım. İyi ürün üretmemiz lazım ve iyi pazarlamamız lazım. Bu konuda ben e, emeğe geçen, katkısı olan tüm arkadaşlarımıza, kardeşlerimize teşekkür ediyorum. İnşallah iki bin yirmi dört yılında e, İznik UNESCO Dünya Mirası listesine giriyor. Bu müjdeyi almamıza da çok az kaldı. Belediye başkanımızla çok gayret ettik bu işle alakalı. İşte sahil düzenlemelerimiz yapıldı. Mavi bayraklı artık plajımız da var. Ben birkaç yıl içerisinde İznik'te gerçek manada o yıllardır beklenen, ya İznik işte bir açık hava müzesi ama niçin e, bu manada bütün dünyada tanıtım yok şeklindeki eksiğimizin de inşallah giderildiğini ve İznik'in çok ciddi mesafe aldığını hep birlikte göreceğiz. Restorasyonlarımızın çoğu bitti zaten. Son aşamalardayız. Ee, gerek İstanbul Kapı gerekse de diğer restorasyonumuz hepsi sona erdi. Ben bu vesileyle tekrar hasatımızın, e, sezonumuzun hayırlı ve bereketli olması temennisiyle tüm üreticilere kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Herkese saygılar sunuyorum.
Öncelikle bu güzel hizmetleri bu ilçeye, bu köye kazandıran ve yaptığı uygulamalarla gerçekten Bursa tarımına büyük katkı sağlayan Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bursa gerçekten potansiyeli yüksek bir şehir. Tarımıyla, turizmiyle, sanayisiyle Son dönemde yaptığımız yatırımlarla lojistikte Türkiye'ye kattığı büyük katma değerle potansiyeli yüksek bir şehir. Biz de gerek hükümetimizle, gerek sizlerin temsilcisi olarak, gerek, gerek yerel yönetimlerimizle bu şehre hizmet etmeye, bu şehri kalkındırmaya devam ediyoruz. Çiftçinin ürününü daha değerli hale getirmek için şirketler kurmak, bunlar yerel belediyelerin sorumluluğunda değil. Ama Büyükşehir Belediye'miz bir vizyon göstermiş. Madem burası bir tarım şehri, o zaman biz de yerel yönetimler olarak çiftçimize yardımcı olalım. Burada çiftçimizin daha fazla, daha katma değerli ürün geliştirmesi için gayret gösterelim demiş. İşte bu hizmetleri, bu imkanları sunarak sizleri gerçekten gayretinin karşılığını alacak hale getirmek için bir takım uygulamalar başlatmış. Ben Büyükşehir Belediye'mize bu vizyonu için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Biz inşallah bu şehirde tarımı nasıl farklı hale getirebiliriz? Bunun gayreti içerisinde olmaya devam edeceğiz. Benim çiftçi kardeşlerimden bir ricam var. Lütfen ileriye dönük size büyük getirisi olacak yatırımlardan da kaçınmayın. Ben bir lira kapalı sulamaya şu anda vermekten çekinirsem emin olun üç sene sonra, beş sene sonra bunun size olacak zararını çok daha büyük rakamlarla ancak izale edebilirsiniz. Onun için bugünden ürününüzü arttıracak, veriminizi arttıracak işlere yatırımlar yapın. Bunlardan kaçınmayın. Bu yapacağınız yatırımlarla gerek Tarım Müdürlüğümüzün, gerek yerel yönetimlerimizin size gösterdiği uygulamaları yaparak lütfen ürünlerinizi daha kaliteli, daha katma değerli hale getirin ve hep beraber inşallah tarımda da bu şehri Türkiye'nin bir numarası yapalım. Sizler de tarımla kalkınmanın inşallah getirilerini görmüş olun. Biz bunun gayreti içerisinde bütün arkadaşlarımızla çalışmaya devam edeceğiz. Tarımda bu güzel uygulamalarla, yerel yönetimimizin, Büyükşehir Belediye'mizin destekleriyle, Tarım Müdürlüğümüzün destekleriyle biz Bursa'yı çok farklı bir noktaya getireceğiz. Bu alanda gayret gösteren, emek veren herkese ben çok teşekkür ediyorum. Hasadımız bereketli olsun diyor, sizleri saygıyla selamlıyorum.
Lütfü Çelik, Tarım İl Müdürüm Sayın İbrahim Bey, Fahrettin Caner'i de alalım efendim. Fahrettin Bey buyursunlar efendim. Var arzu eden değerli misafirlerimizi ikram standına davet ediyor. Bu anlamlı günde birlikteliğimize değer katan tüm hemşehrilerimize yürekten teşekkür ediyoruz.
Böyle saçıp böyle atacağız.
Tabii tabii tabii. Oradan geçiyor.
Ama bu
Defne kapıdan yukarıdan gireceğiz.
Bunlar salamura yapıyor. Salamura yapıyor. Bunu ne yapıyor? Yılımızı yaşıyoruz. Evet. Doğru mu? Yüz ağaçtan ne kadar mal çıkar?
Yani bu, bu Ses giriyor mu? iki tona, iki tona yakın çıkacak. Evet. Daha fazla çıkar. Ama seyrek bu sene. Ama bu sene seyrek. Daha kaliteli.
Şöyle.